Açsana oğlum kapıyı, ben polisim.
Olmaz Kemal Bey, ben...
Ulan sustursana şu köpeği lan.
Erkek sen gel de sen sustur.
Bak piçe bak bak ne kadar deli.
Buyurun beyler, bir şey mi var?
Sen kimsin bakayım birader?
Kemal Gür'ün büyük oğlu Hikmet Gür.
Bu araba senin mi?
Buranın ne olacak?
Ruhsatı ve anahtarı ver. Çabuk.
Ne oluyor böyle burada? Ne oluyor hayrola, ne oluyor?
Ben icra memuruyum.
Memurları gelmiş.
Oğlum kaçır arabayı, o bizim ekmek teknemiz. Niye oynuyorsunuz onunla? Defolun çabuk buradan.
İcra memurları gelmiş.
Çabuk defolun. Çabuk. Defolun. Çabuk kaçır arabayı.
Dur bakayım. Bir dakika, in aşağı. İn aşağı, istop et arabayı. İn aşağı bakayım. İn aşağı bakayım.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Ne var? Hayırdır? Ne var?
İcra geldi, icra. Kamyonete el koyacağız. İcra geldi.
Ulan ben...
Bir dakika.
Öldürürüm lan ben adamı. İcra he?
Ne yapıyorsun kardeşim?
İcra he? Ulan sen beni katil mi?
Ne yapıyorsun? Deli misin?